Selamlar dostlar, ben Consilleos. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir, keyifleriniz yerindedir. Ben de iyiyim. Bugün sizlere yapmayı en hevesli beklediğim videoyu yapıyorum. Benim en sevdiğim karakter Aizen'in gerçek tier'i ne? Bu video kapsamlı olacak. Aizen'in en doğru kabul edilen ölçeklerine bakacağız. Biraz da debunk olacak. Neyse, daha fazla uzatmadan videoya geçelim. İyi seyirler. Şimdi öncelikle tıpkı Ichigo videomuzdaki gibi Aizen'in tier'ını da öğrenmemiz için kabataslak bir biçimde Yhwach'ı anlamamız gerekiyor. Yhwach seride Garganta, Muken, Dangai ve Hueco Mundo'yu yok edebileceğini söylüyor. Ardından Ganju da bunu destekler nitelikte şeyler söylüyor. Bahsettiğim yerlerin kendine ait uzay zamanları bulunmakta ve sonsuzlar. Bu dört yeri yok etmekten Yhwach iki C tier'ını alıyor. Şimdi Aizen'e geri dönelim. Öncelikle iki C scale'ine bakalım. Aizen Yhwach'la savaşıp ona saldırıp saldırısını karşılayabilen birisi. Onunla savaşıyor. Zaten buradan bile Aizen'i ölçekliyoruz. Devam edecek olursak novelde Aizen için ruh kralı olduğu gibi şeyler söyleniyor. Seride ruh kralı tüm boyutlarda hakimiyeti olan bir şahıs ve oraları yok edebilir. Tıpkı Yhwach gibi. Aizen'i buradan dört D ölçekliyoruz. Şimdi de piyasada bolca debunk'ı bulunan Low bir C'ye bakalım. Öncelikle şunu diyeyim, bu scale'i kullanmayın. Yeteri kadar savunamazsınız ve karşınızdaki size debunk atabilir. Siz klasik manga haline alın, yani iki C. En sağlıklısı o. Neyse, şimdi devam edelim. Bleach'in üçüncü veri kitabı yani Unmasked Data Book'ta Aizen için her şeyi aşan varlık deniyor. Buna uzay ve zaman da dahil olduğundan dolayı Aizen'i beş D alabiliyoruz. Aynı şekilde Ichigo'nun da beş D scale'i var ve Aizen Ichigo'yu açtığı için oradan da Aizen'e beş D verebiliyoruz. Garganta'ya gelecek olursak Garganta, Hueco Mundo, Soul Society ve dünyayı ayırıyor. Ayrıca bu yerlerin kendine ait uzay zamanı var ve sonsuzlar. Bu yüzden Garganta beş D oluyor. Yhwach da Garganta'yı yok edebilecek güçte olduğundan dolayı Yhwach'ın A P'si ve Dura'sı beş D alınıyor. Aizen de Yhwach'a hasar verebildiği için beş D Low bir C alınıyor. Çok da savunulabilir olmasa da mantıksız da olmayan bir scale. Sadece birkaç tane destekleyici yapıya ihtiyacı var. Onun haricinde sıkıntısı yok. Şimdi de geldik benim gözümdeki en kötü tier'a. Ve şu anda kabul gören tier'a. High dört C. Öncelikle tier'ı yavaş yavaş yükseltelim. İlk başta beş A'ya bakalım. beş A yıldızlı bir boyut oluşturmaktan geliyor. Bununla yapılan hesaplamalar sonucu Aizen beş A çıkıyor. Hesaplamayı koymayacağım, kafa karıştırıcı olur, açıklamada linkini vereyim. Ardından Low dört C var. Seninle çarpışacak iki diyarı güvenli yere itmek için enerjisini salıyor. O da buradan geliyor. Bunu da yine açıklamaya koyarım. Buradan gelen Low dört C Multiplier ile High dört C oluyor. Peki Multiplier nedir? Multiplier hesaplamalarda kullanılan çarpma işlemidir. Bir şeyleri katlamak için kullanılır. Yani çarpan da denilebilir. Bunun da linkini yine koyayım. Siz daha mantıklı bir şekilde okursunuz. Zaten bunları da açıklamaya çalışırsam video çok uzun sürecek, gereği yok.
Yani kısaca High dört C tamamen hesaplamalardan geliyor ve üstüne çıkılamamasının sebepleri de bana saçma geliyor. V S Battle Ichigo'yu dört B ölçekleyip Aizen'i High dört C ölçekliyor. Aizen nasıl Ichigo'dan ölçek alamıyor, ben de bunu anlamıyorum. Ki bunu geçtim zaten, bence ikisi de saçma. Benim tavsiyem Aizen'i de Ichigo'yu da iki C almanızdan yana. Ha bir de şuna da değinmem gerek. Aslında V S Battle'da Aizen bayağı bir hileli karakter. A P'si dört D değil ama Hex'i dört D. Çok garip bir durum. V S Battle Bleach'i seviyor mu sevmiyor mu bilmiyorum. En son A K M Sama Orihime fanı falan da ama şu an tier'ları bayağı düşük veriyorlar. Neyse. Şimdi de bir hıza bakalım. F T L Plus'tan hiç bahsetmeyeceğim bile, haberiniz olsun. Bahsetmeye değmeyen bir hız bence. Inf Speed'den bahsedeceğim. Benim gözümde doğru olan bu ve zaten karakteri de biraz yüceltmek istiyorum. Hızı hesaplamak için yine Garganta'ya değineceğiz. Yhwach sonsuz büyüklükteki Garganta'yı yok etmek istiyor. Ve Garganta'yı sallıyor. Sonsuz büyüklükteki bir yeri sınırlı sürede sallamak Inf Speed verir. Bu mantıksız gelebilir ama bir de şöyle düşünün. Sonsuz bir mekan var ve o mekanın tamamını sallamanız gerekiyor. Bunun için önce o sonsuz yerin sonuna ulaşmamız gerek. Ulaşırken de mesafe kat ediyoruz. Zaten en temel fizik formüllerinden olan hız eşittir alınan mesafe bölü zamandan bile bunu anlayabileceğinizi düşünüyorum. Yani sonuçlara bakacak olursak Aizen Low bir C Inf Speed ya da iki C Inf Speed olabilir. Bir de zaten bana göre en kötüsü olan High dört C F T L Plus Scale var. Bence onu saymayın ama siz bilirsiniz yine. Şuna da değineyim sonra yorumlarda linç yemek istemediğimden. Bleach Inf Speed metası geri döndü. Debunk'ı vardı ama Byakuya Power onu halletti sağ olsun. Tekrardan inf alabiliyoruz artık. Yani yorumlarda linçlemenize gerek yok. Neyse, video bu kadardı. Daha fazla bu tarz içerik için videoya like atmayı ve bu tarz içeriklerin devamından haberdar olabilmek için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca Discord sunucumuza gelir ve Instagram hesabımı takip ederseniz beni çok mutlu edersiniz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.